Herkese yeniden merhaba. Teslime'nin Hobi Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kanalımı ilk defa ziyaret ediyorsanız ücretsiz olarak abone olmayı ve bildirim zilini aktif hale getirmeyi lütfen unutmayın. Bugün sizlere bu güzel modelimin yapılışını anlatacağım. Çok güzel bir model. Şöyle kabarcıklı kabarcıklı, oldukça şık ve zarif duran, şöyle iki renkle yaptım. Beyazla da çok şık durdu. Alize'nin Angora Gold simli iplerini kullandım. Ve 3 numaralı şişle bu modelimizi yaptım. Altlarına dilediğiniz bir lastik modelini uygulayabilirsiniz. Beyazımda bu şekilde haroşa görünümlü çok şık bir lastik modelini uyguladım. Bu lastik modelinin yapılışı kanalımda var, yapmak isteyenler için. Bu şekilde modelimin ön yüzü, arka yüzü de bu şekilde. Bütün örgülerde kullanabileceğiniz, çeyizlik yeleklerde, bebek örgülerinde de çok şık durabilecek oldukça gösterişli ve zarif bir model. Dilerseniz modelimin yapılışına geçelim. Modelime ilk olarak ilmeklerimi atarak başlayacağım. Bu modelim 4 ve 4'ün katlarından oluşan bir model. Bu şekilde 4 ve 4'ün katı olacak şekilde ilmeklerimi atıyorum. Attıktan sonra dilediğim büyüklüğe gelene kadar attıktan sonra ek olarak bir ilmek daha atıyoruz. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 13, 14, 15, 16. 4 model olarak göstereceğim. 16 ilmekten oluşuyor. Ekstradan bir ilmek daha atacağım. 2 tane de kenarlar için atacağım. 2 ilmek de kenar için atıyorum. 1, 2. 19 ilmeğimi attım ve buraya bir düğüm atıyorum. Modelimin kurulumuna başlıyorum. Burası örgümün ters yüzü. Ters yüzünde modelimi uyguluyorum. Sizler de dilediğiniz bir lastik modelini uyguladıktan sonra örgünüzün arka yüzüne gelip burada modelinizi uygulayabilirsiniz. Kenardaki ilmeğimi ördüm. Daha sonra bir düz örüyorum. 3 ters. 1, 2, 3. Birinci modelimi kurmuş oldum. Devam ediyorum. Bir düz örüyorum. 3 ters.
2, 3. İkinci modelimi de kurmuş oldum. Aynı şekilde devam ediyorum. Bir düz, 3 ters olacak şekilde sıra sonuna kadar örüyorum. 2, 3 ters. 3 tane tersimi ördükten sonra kenarda bir tane ilmeğim kaldı. Bunu da düz olarak örüyorum. Ekstradan attığım ilmeğim bu da. Düz olarak ördüm kenar ilmeğim. Dönüyorum, örgümün ön yüzündeyim. Burada ilmeklerimi gördüğüm gibi örüyorum. Düzlerimi düz, terslerimi ters olacak şekilde bu sırayı bu şekilde örerek bitiriyorum. Bir ters, 3 düz. Bir ters, 3 düz. Bir ters, 3 düz ve bir ters. Kenar ilmeğim. Dönüyorum. Arka yüzdeyim. Arka yüze geldiğimde kenardaki ilmeğimi ördüm. Burada bir tane düzüm var. Düzümü örüyorum. Burada 3 tane tersim var. 3 tane tersimin ilkini ters olarak örüyorum. Daha sonra tersimi ördükten sonra başını doluyorum. Ters örüyorum. Başını doluyorum. Ters örüyorum. Bu şekilde devam ediyorum. İkinci modele geçiyorum. Düzümü örüyorum. Düzden sonra bir tane tersimi örüyorum. Tersimden sonra başını doluyorum. Daha sonra diğer tersimi örüyorum. Başını doluyorum, tersimi örüyorum. Yani burada iki kere başını dolamış oluyorum. İlk tersimi örmeden önce başını dolamıyoruz. İlk tersimi örüyorum, daha sonra başını doluyorum. Düzümü örüyorum. İlk tersimi ördüm. Daha sonra başını doladım. İkinci tersimi örüyorum. Başını doladım. Üçüncü tersimi ördüm. Düzümü örüyorum. İlk tersimi ördüm. Başını doladım. İkinci tersimi örüyorum. Başını doluyorum. Üçüncü tersimi ördüm. Ve bir kenardaki bir düzümü ördüm. Dönüyorum. Ön yüze geldim. Kenardaki ilmeğimi örüyorum. Tersimi örüyorum. Buradaki 3 tane düzüme geldiğimde burada doladığım ilmeklerim vardı. Bunları şu şekilde tek tek çıkarıyorum. 3 tane ilmeğimi tekrar sol şişime takıyorum. Ve burada 3 tane ilmeğim var. Bu ikisinden sonra buradan bir ilmek çıkarıyorum. Başını doluyorum. Aynı yerden bir ilmek daha çıkarıyorum. Daha sonra bu üçünün içinden geçip bir ilmek de buradan çıkarıyorum.
Burada 4 tane ilmeğim oldu. İkinci ve dördüncü ilmeğimi şu şekilde alıyorum ve ikisinin üzerinden geçiriyorum, bırakmıyorum. Daha sonra bu ikisini de birlikte düz olarak örüyorum ve bırakıyorum. Birinci modelimi oluşturmuş oldum. Devam ediyorum. Tersimi örüyorum. Tersimi ördükten sonra burada 3 tane düzüm var. Doladığım ilmeklerim var. Bunları ne yapıyorum? Düzleri tek tek şu şekilde doladığım ilmekleri de çıkararak şişime alıyorum. Daha sonra tekrar sol şişime takıyorum bu 3 ilmeğimi. İkinci ilmeğim ve üçüncü ilmeğimin şu şekilde arasına batarak bir ilmek çıkarıyorum. Başını doluyorum. Aynı yere batıp bir ilmek daha çıkarıyorum. Daha sonra bu üçünün içinden bir ilmek çıkarıyorum ve bırakıyorum. Daha sonra burada ikinci ve dördüncü ilmeğimi alıp şu şekilde ikisinin üzerinden geçiriyorum. Bırakmıyorum ve bunu da düz olarak örüyorum. Yani 3 tane ilmeğim 3 tane ilmek olarak kaldı bu şekilde. Devam ediyorum. Tersimi örüyorum. Buraya geldiğimde doladığım ilmeklerimi şişimden çıkarıp şu şekilde düzlerimi alıyorum şişime. Daha sonra ikinci ve üçüncü ilmeğimin arasından batıp bir ilmek çıkarıyorum. Başını doluyorum. Aynı yere batıp bir ilmek daha çıkarıyorum. Bu üçün içinden batıp bir ilmek daha çıkarıyorum ve bırakıyorum. Daha sonra bu ikinci ve dördüncü ilmeğimi diğer ikisinin üzerinden geçiriyorum. Bırakmıyorum. Bir tane düz olarak örüyorum ve bırakıyorum. Tersimi örüyorum. Buraya geldiğimde ne yapıyorum? İlmeklerimi, doladığım ilmeklerimi çıkararak düz ilmeklerimi şişime alıyorum şu şekilde 3 tanesini. Tekrar sol şişime takıyorum. İkinci ve üçüncü ilmeğimin arasına batarak bir ilmek çıkarıyorum. Başını doluyorum. Tekrar aynı yere batıyorum, bir ilmek çıkarıyorum. Ve üçünün içine batarak bir ilmek daha çıkarıyorum. Daha sonra ikinci ve dördüncü ilmeğimi de şu şekilde bu ikisinin üzerinden geçiriyorum. Bırakmıyorum. Düz olarak örüyorum ve bırakıyorum. Tersimi örüyorum. Kenar ilmeğim. Gördüğünüz gibi birinci modelim ortaya çıktı bu şekilde. Yapımı oldukça zevkli ve güzel bir model. Herkesin yapabileceği çok güzel, aynı zamanda da gösterişli bir model. Döndüğümde arka sıraya geldiğimde burası örgümün tekrar birinci sırası olacak. Bu sırada ne yapıyorum? Tekrar burayı da göstereyim ilk sırasını.
Bir düz örüyorum, 3 ters. 1, 2, 3. Bir düz örüyorum, 3 ters. Bu modelimin birinci sırası. Arka yüzde kuruyordum modelimi. Bir düz, 3 ters olarak modelimi kuruyorum arka sırada. Bir düz, 1, 3 ters. Kenarda bir tane düzüm, kenar ilmeğim. Dönüyorum. Ön yüze geldiğimde burada da aynı şekilde gördüğüm gibi örüyorum. Daha sonra arkada tekrar dolama işlemlerini yapıp ön yüzde de bu şekilde modelimi tekrar uyguluyorum. Toplamda modelim 4 sıradan oluşan, 4 ilmek ve 4 sıradan oluşan oldukça şık ve gösterişli bir model. İlerlemiş şekilleri bu şekilde. Yapacaklara şimdiden kolaylıklar diliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın.